Merhabalar. Bugün sizlere ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiniz, para kazanabileceğiniz bir oyundan bahsedeceğim. Oyunumuzun adı Crypto Royale. Ben şöyle bize gerekli olan siteleri üst tarafa ayırdım. Öncelikle yapmamız gereken Crypto Royale sitesine girip buradan Play Now kısmından Ranked'a basıyoruz. Ardından açılan bu pencerede ilk başta yapmamız gereken şurada görmüş olduğunuz kısımdan Discord'unuzu bağlamak. Bunun önemi, Discord'unuzu bağladığınız zaman şurada gördüğünüz çarpan kadar kazanmış olduğunuz ROY tokenleri burada stake yapıyorsunuz. Ve burada bilmeniz gereken mavi mora üstündür. Mor sarıya karşı üstün, sarı da maviye karşı üstündür. Ayrıca burada başka oyuncuların oyunlarını izleyebiliyorsunuz. Mesela bir örnek oynayalım. Evet. Bu şekilde topları toplayarak, mesela şöyle parlak olan aldığınız zaman sol taraftaki o kutucuklara size kutu veriyor. Bakın kutu verdi. Mesela ben sarıyım, mavi bana çarptı. Canı azaldı. Moru aldım. Ve alan var. Bu alan dışına çıktığınız zaman da canınız hızlı bir şekilde inmeye başlar. Bakın. Bu şekilde sağ alt tarafta da gördüğünüz gibi canımda azalma oldu. Evet, ikinci olduk. Burada birinci olan çark sistemiyle rastgele buradaki ödüllerden kazanıyor. İkinci olan ise bakın bazı oyunlarda değişiyor bu. Oyuncu ne kadar çok olursa ödül de ona göre değişiyor. Üçüncüye burada belirtilen üst tarafta. İkinciye de 0.1 ROY demiş. Bu şekilde değişiyor. Ayrıca oyun içerisinden o kazandığımız kutularla üzerine geldiğiniz zaman orada belirtilen miktardaki ROY miktarını size veriyor. Tabi kutuyu açarsanız ya da buradan spin deyip bakın 10 ya elinizdeki tamamını koyup çark oluşturursunuz ya da 10 tane koyup, mesela biz 10 tane koyalım, bu kadar oran veriyor. Spin derseniz de çark çevrilmeye başlar.
Evet, biz en kötü ödülden aldık 0.01 ROY. Evet. Şimdi burada biriken ROY miktarımızı nasıl çekeriz? Bir de cüzdan lazım. MetaMask cüzdanımıza giriyoruz. Buradan Harmony ağınız yoksa Harmony ağını eklememiz lazım. Ağlar kısmından network ekleme kısmına giriyoruz. Açıklamalar kısmına bıraktığım adres, burada gerekli olan bilgiler mevcut, adresler mevcut. Bunları ekleyerek kaydet deyip MetaMask'ınıza Harmony ağını eklemiş olursunuz. Burada kopyalıyoruz. Buradaki gönderim kısmına giriyoruz. Buradan istediğiniz miktarın çekimini yapabilirsiniz. Tabii ki bu günlük çekim limiti değişmekte. Mesela şu anda günlük minimum çekim limiti 30 ROY'a çekilmiş. Bu bazen hiç olmuyor. Bazen 1 oluyor. Bazen 5 olabilir. Bu değişiklik gösterebilir. Ben şöyle 5 tane ROY çekmiştim. Dilerseniz bunun nasıl cüzdandan OneCoin'i çevirip bunu da borsalara nasıl aktarıp paraya çeviririz, bunu göstermiş olalım. Cüzdanımıza aktarmış olduğumuz ROY'ları OneCoin'e çevirebilmemiz için bizden belli bir miktarda fee ücreti talep ediyor. Bunun için size yine açıklamalar kısmına bırakmış olduğum şu siteye girerek MetaMask cüzdanınızdaki Harmony ağınızın adresini kopyalayıp şuraya yapıştırıp ben robot değilim deyip buradan bir tweet atmanızı istiyor. Tweetinizi atın. Ardından 2-3 dakika içerisinde size cüzdanınıza 0.015'lik bir One coin yollayacak. Bunun sebebi ise burası ücretsiz bir şekilde bir kereye mahsus size küçük miktarda fee ücretini karşılamak için OneCoin veya burada yine göstermiş olduğu bazı coinleri yollayan bir aracı, bir site. Bir de söylemek istediğim bir durum daha var. Sizin cüzdanınızda burada ROY coin gözükmeyebilir. Bunun için buraya geliyoruz. Token eklemeden şu alt tarafa size bırakmış olduğum adresi buraya yapıştırırsanız buraları, şuradaki jeton sembol kısmını otomatikmen dolduracak. Hiçbir şeye basmanıza gerek yok. Otomatikmen ekleyeceksiniz. Buraya düşmüş olacak. Viper Swap'a girip cüzdanımızı bağlayıp buradan ilk başta üst kısımdan ROY'u seçiyoruz.
Cüzdanımız zaten bağlandığı zaman burada gözükecek. Alt kısımdan da One'ı seçiyoruz. Bizde 5 adet vardı. 5 adetin şu anda karşılığı bu kadar bir One Coin demek. Buradan swap dediğiniz zaman onay veriyoruz. İşlemimiz sürüyor. İşlemimiz şu anda onaylandı. MetaMask'ımıza giriş yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ROY tokenlerimiz OneCoin'e çevirmiş olduk. Buradan görmüş olduğunuz gibi şu anda güncel OneCoin'in fiyatı. Buradan belli bir miktarda bir az da olsa bir kazanç elde edebilirsiniz. Benim size tavsiyem ROY'larınızı oyun içerisinde biriktirip örneğin 50-100 tane ROY yapıp bunu gün aşırı olmak şekilde oyuna girip stake'inizi otomatik şekilde yaptığı için zaten site daha hızlı şekilde kasımını arttırmasını sağlayabilirsiniz. Cüzdanımıza aktarmış olduğumuz OneCoin'leri borsalara çekip borsalardan da nasıl çekim yapabiliriz? Bunu anlatacağım. Burada da benim göstermek istediğim Binance TR olacak. Tabi bunu başka borsalarda da yapabilirsiniz. Gate.io, Huobi, MXC gibi. Yani bütün borsalarda bu işlemi yapabilirsiniz. Ben bugün Binance TR'yi anlatacağım sizlere. Buradan cüzdan, buradan direkt yatırmaya geliyoruz. Kripto para diyoruz. Buradan Harmony'yi seçiyoruz. Evet, bizlere bakın Harmony BEP2'den de yapılıyor. Fakat ben bugün sizlere Harmony'yi anlatacağım. Buradan adresimizi kopyalıyoruz. Bakın burası çok önemli. Burada direkt MetaMask'ınıza girip hemen buradan gönder deyip devam etmiyoruz. Bakın bunu yaparsanız coin'iniz sizlere aktarılmaz. Burada yapmanız gereken, alta da yine açıklamalar kısmına bırakacağım. Harmony'nin direkt kendi sitesine giriş yapıyoruz. Buradan kopyalamış olduğumuz adresimizi yapıştırıyoruz. Bakın burada One ve Ethereum diyor. Buradan Ethereum'u seçiyoruz. Sebebi ise şu. Bizim az önce buraya kopyalayıp yapıştırmış olduğumuz adres burada gösterilen adresle aslında birebir aynı. Tek farkı OneCoin'in o adresi şu anda görmüş olduğunuz Ethereum adresiyle aslında birebir aynısı. Sadece Ethereum ağındaki karşılığı. Bunu kopyalıyoruz. Sonra MetaMask'ımıza geliyoruz. Burada Gönder diyoruz. Ardından kopyalamış olduğumuz bu adresi buraya ekliyoruz. Buradan istediğiniz miktarı yollayabilirsiniz. Ben buradan bir adet ONE yollamak istiyorum. Sonraki diyoruz. Onay veriyoruz. Belli bir miktar fee ücreti bizden kesiyor. Evet, şu anda işleme alındı. Bu ağın anlık yoğunluğuna ve talebe göre değişim göstermekte. Evet, işlemimiz onaylanmış durumda. Buradan Binance TR'ye giriş yapıyorum. Bir ONE coin gelmiş durumda. Buradan TL'ye çevirip çekim işleminizi rahatlıkla sağlayabilirsiniz. Kanala abone olup zili açmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için haberdar olabilirsiniz.